Gerçek. Tohum üreten ve tohum ihraç eden bir ülkeyiz. Türkiye sertifikalı hububat tohumu üretiminde yüzde yüz kendine yeter durumda. Tohumluk üretimimiz son on altı yılda yedi kat artarak yüz kırk beş bin tondan bir milyon elli dokuz bin tona yükseldi. seksen beş ülkeye tohum ihracatı yapılıyor. Tohum ihracat geliri son on altı yılda dokuz kat artarak on yedi milyon dolardan yüz elli iki milyon dolara çıktı. Milli mirasımız olan tohumlar gelecek nesiller için tohum gen bankalarında saklanıyor.
bin dokuz yüz otuzlardan beri yapılıyor. Günümüzde doğru tarım uygulamaları ve desteklerle muz üretiminde ve kalitesinde önemli artışlar sağlandı. Kalitesi ve verimi artan muz, halkımızın muz tüketimini de arttırdı. otuz dört farklı vitamin ve minerale sahip muzda kişi başı tüketim son on yılda iki kilodan beş buçuk kiloya ulaştı. Bakanlığımız muzdaki üretim ve kalite artışını hızlandırmak için gerekli destekleri vermeye devam ediyor. Kırsal Kalkınma Destekleri Programı kapsamında muz serası, paketleme ve sarartma tesislerine yüzde elli hibe desteği sunuluyor. Ayrıca sera ve sulama sistemlerini yenileme işlemlerine faizsiz kredi destekleri de veriliyor.
İsraf etme. Su varsa hayat vardır.
Benim yüzümde bir yara çıktı. Bir türlü iyileşmedi. Ağrısızı da yoktu ama deri kanseri çıktı. Biraz sıkıldık yani. Çoluk çocuk var. Oğlana vereceğiz daha dedim. Temizlediler güzelce. Sigorta hepsini karşıladı. Geç kalsaydım ameliyat olmayacak şekle de gelebilir diye söylediler. Bu yarayı temizledikten sonra rahatladım. İşime gücüme yapmaya devam ediyorum. İnsanların vücudunda iyi olmayan bir yara varsa bir an önce doktorlarına müracaat etsinler. Erken tedavi en güzeli.
Türkiye'de her gün yaklaşık iki kişi deri kanseri nedeniyle hayatını kaybetmektedir. Deri kanserinde erken tanı hayat kurtarır.
İddia: Türkiye un ithal eder duruma geldi. Gerçek: Türkiye buğday mamulleri ihracatında dünyada birinci sırada. Buğdayda ihracat bazlı ithalat yapılıyor. Alınan buğday un, makarna, irmik olarak ihraç ediliyor.
Son on altı yılda yetmiş iki milyon ton ihracat yapıldı. Türkiye'nin değerde on iki nokta dört milyar dolar dış ticaret fazlası, miktardaysa on dört nokta bir milyon ton fazlası bulunuyor.
Münavebe yani ekim nöbeti aynı tarlaya farklı bitkilerin sırayla ekilmesidir. Yıllık yağış ortalamasının dört yüz elli ila beş yüz milimetrenin altında kaldığı yerlerde uygun toprak koşulları ve iklim şartlarında uygulanabilir. Ekim nöbetini bölgenin iklim durumu, arazinin toprak yapısı, sulama olanakları gibi birçok konu etkiler. Aynı tarlada aynı bitkiyi sürekli yetiştirmek birim alanda alınan kaliteyi düşürür. Bu nedenle belli bir ürün deseni için tahıllar, çapa bitkileri, baklagiller ve yağ bitkileri gibi farklı bitki türleri sırayla ekilmelidir. Tahıl ve baklagillerin münavebeye girmesi, yabancı otlarla savaşmada, erozyonun önlenmesinde, hastalık ve zararlılarla mücadele etmede, toprağın verimliliğin korunmasını sağlamada etkilidir.
Vahşi sulama yöntemleri, su israfı dışında ürününüze, toprağınıza ve cebinize büyük zarar verir. Damla ve yağmurlama metotlarıyla sulamada su tasarrufu sağlayarak su tüketiminizi yarıya düşürün. Ürününüze, toprağınıza, suyunuza, yurdumuza ve geleceğimize sahip çıkın. Korunan damla geleceğimizdir.
İddia: Üreticiye yeterli destek verilmiyor.
Gerçek, tarımsal destekler arttı. Tarımsal destekler verimlilik, kalite, gıda güvenilirliği ve kırsal kalkınma esas alınacak şekilde yeniden düzenlendi. iki bin iki yılında tarım sektörüne yapılan destek bir nokta sekiz milyar lirayken iki bin on dokuz yılında on yedi milyar liraya çıktı. iki bin on yedi yılında havza bazlı destekleme modeli hayata geçirildi. Bu kapsamda stratejik öneme sahip yirmi bir ürün yetiştirildiği havzalarda desteklenmeye başlandı. iki bin iki yılında bitkisel üretimde prim desteği verilen ürün sayısı beş iken iki bin on yılında bu sayı on yediye çıkarıldı. Hayvancılık destekleme ödemelerinde kırk beş kat artış sağlandı. seksen üç milyon lira olan destek ödemeleri üç nokta yedi milyar liraya çıkarıldı.
Gübre, çiftçilerimizin üretim yapabilmeleri için son derece gerekli bir girdidir. Kaliteli ve doğru yöntemlerle elde edilmiş gübre, hem toprağımız, hem çiftçimiz, hem de ülke ekonomimiz için oldukça önemlidir. Gübre üretimi, sevkiyatı, pazarlaması ve kullanımı sırasında oluşabilecek sorunları çözmek, ayrıca sistemin tüm bileşenlerinin devreye girmesiyle de gıda güvenliğine katkı sağlamak için gübre takip sistemini hayata geçirdik. Gübre takip sistemi çalışmalarına iki bin on sekiz yılında başlanmış, iki bin on dokuz itibariyle üreticiler ve bayilerin sisteme dahil olma ve kullanma oranı yüzde yüze yaklaşmıştır. Gübre takip sistemine dahil olmayan gübrenin sahte, taklit ve tağşiş olma ihtimali oldukça yüksektir. Ürün sistem üzerinden takip edilmediği zaman istismara açıktır. İçeriği belirsiz olan bu gübrelerin kullanımı çiftçilerimizin maddi zararlarla karşılaşmasına neden olur. Ayrıca toprağın yapısını bozarak verimliliğini azaltır. Gübre takip sistemi sayesinde çiftçilerimizin güvenilir gübreye ulaşmalarını ve bunu uygun miktarlarda kullanmalarını sağlıyoruz.
Su hayatın özüdür. Hayatınızı böyle boşa harcar mısınız? Yarınınızı bile bile ziyan eder misiniz? Dünyanın iyi ellere ihtiyacı var.
Suyun her damlasına kıymet verelim.
Suyu, yani hayatınızı israf etmeyin.
Su güçtür. Su güzelliktir.
Su aşktır.
Çocuklarımızın geleceği, sağlığı, mutluluğu hepsi suyun kaderinde.
Su tasarrufu geleceğe yapılan en önemli yatırımdır.
Suyu israf etme. Su varsa hayat vardır. Tarım ve Orman Bakanlığı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü.
İddia: Türkiye'de yeşil alanlar ve toprak varlığı hızla azalıyor. Gerçek: Orman varlığı artıyor, topraklar koruma altında. Dünyadaki orman varlığı hızla azalırken Türkiye orman varlığını artıran nadir ülkelerden biri oldu. Son yıllarda yapılan ağaçlandırma çalışmalarıyla Türkiye'nin ağaç sayısı on altı nokta bir milyar adetten yirmi bir nokta sekiz milyar adete yükseldi. Türkiye'nin orman varlığı yüzde sekiz nokta altı arttı. altmış dört ilde toplam iki yüz altmış beş ova, Bakanlar Kurulu ve Cumhurbaşkanı kararnameleriyle koruma altına alındı.
Türkiye'nin dört bir yanında biyolojik çeşitlilik araştırma ve envanter çalışmaları çok iyi bir noktaya ulaştı. Çalışmalar kapsamındaki en öncelikli proje ise ortak bir veri havuzu olan Nuh'un Gemisi Ulusal Biyolojik Çeşitlilik Veri Tabanı. Tohumlu bitki türü sayısı bakımından neredeyse Avrupa'nın tamamı kadar bir büyüklüğe sahip olan Türkiye'nin bu veri tabanı sayesinde gelecekteki çalışmalarına da ışık tutulacak. Ayrıca biyolojik çeşitlilik hem veri tabanı hem de arazi bazlı takip ediliyor. Böylece biyokaçakçılık, türlerin neslinin tehlikeye girmesi, bitkilerin yetiştiği alanların tahribatı, doğaya olan baskıların ve risklerin önüne geçilebilecek. Tıbbi